Hepinize merhaba arkadaşlar, SPIKE TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Null's Brawl'da kutu açarak tüm karakterleri çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz mega kutudan arkadaşlar bilmiyorum kaç tane açacağız. Şuradan fulllemeye çalışacağız. Ve Null's Brawl serisi gelecek arkadaşlar. Bu videonun yorumlarının altına çıkan karakterlerle alakalı ve oyunla alakalı bana göreler verirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda bunu yapabilirim. Bugün iki tane video atmayı düşünüyorum. Roblox videosu da çekeceğim çünkü. Onu da planlıyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Eğer çok uzun süre şey yaparsak, bir dakika, keşke basmasaydım, neyse. Uzun süre devam ederse videoyu durdurup sonra devam edeceğim arkadaşlar. Heh, kutu kendinden açıldı. Kutuyu açtım arkadaşlar. Bir çıktı. Tamam, sadece diye. Şimdi size şunu göstereyim arkadaşlar. Hesapta 94 karakter var. Bildiğiniz gibi Null's Brawl biraz önden gidiyor. Trunk da var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Hani videosunu çektiğimde yine Null's Brawl'daydım. Adımın SK Yunus olduğuna bakmayın arkadaşlar. Öylesine bir isim koydum. Bir şey için öyle bir isim koydum. Sonra vazgeçtiğim için değiştirdim arkadaşlar. Şimdi mega kutu açmaya başlayalım arkadaşlar. Bir tane açtık şimdi. Bu ikincisi. 2 6 tam bir şey geliyor. Buradan bir tane de Ender verecek zaten. Ne? Arkadaşlar şaka gibi. İlkten efsane mi çıktı gerçekten? Chester çıktı. Ya şaka gibi. Gerçek hesap olmadığı için çok şey yapmıyorum, sevinmiyorum ama şaka gibi gerçekten. Şimdi ya bu ses ne? <laughs> Tam videonun ortasında çıkacak sesler değil mi arkadaşlar bunlar? Kutu açmaya devam edelim şöyle hızlısından. Bu üçüncü kutumuz arkadaşlar. Yani 100-200 tane açarız herhalde. Video kesit kesit yaparım. 4 arkadaşlar, 2 tane mi çıkacak? 2 de parladı. Şu an 2 de parladı ve açıyorum. Tam 2 tane karakter çıkıyor arkadaşlar. Birincisi Colt. Zaten Ender çıkar büyük ihtimalle Ender. Yine Brock arkadaşlar. Süper. Şu an 4 karakterimiz oldu galiba arkadaşlar. Ha Colt zaten açıyorum ben ondan. Eğer kutulardan çok açmama rağmen bir şey çıkmazsa arkadaşlar en sonunda da elmasımız görüyorsunuz resmen 100 milyon mu 1 milyon mu o civar. Aa, direkt açtım. O civarlarda bir şey. Artık 5 çıkarsa karakter geliyor arkadaşlar. Belki arada bir omega kutu falan da açarız. Yani bu amacımız kutu açarak karakter çıkarma ve 5 yazdı arkadaşlar. Şöyle ne çıkıyor arkadaşlar? Ben bu arada karakterler acaba bir seviye mi bıraksam ya? Bu eserin adı bir seviye karakterler olsun o zaman. Tabii bir seviye karakterler hesap fulleme. Basıyorum. Bir tane efsanevi lütfen Spike gelsin. Ya en başta enderleri bitirecek değil mi arkadaşlar? Barley geldi. Şimdilik kesmeyeceğim arkadaşlar. Biraz açayım. Şöyle 5 geldi. Tamam, artık 6 gelirse. Artık mega kutunun kulesine geldik arkadaşlar. 6 yazarsa karakter çıkıyor. 7 mi? Şaka mı? Arkadaşlar 2 tane karakter geliyor. Bir tanesi efsanevi olsun lütfen. Nita. Ya motor sesi geliyor arkadaşlar. İnşallah sesi çok şey yapmaz. Daryl ya. Kötü karakterler geldi.
Şimdi artık 7 yazmayacak değil mi? Tamam, 6 artık. Tamam. Mega kutu o zamanlar yoktum ben. Oh my god. <laughs> Yine geliyor karakter. Ne? Willow çıktı. Oo. Bu karakter harika arkadaşlar. İlk gizem karakterimiz Willow oldu. Yani bilmiyorum, ilk karakterin Willow olması şaşırtıcı. Aynı alt yazdı. Arkadaşlar Mega kutunun bol galiba. Ve Rico çıktı arkadaşlar. Rico'yu da çok severim. Karakterlerin hepsi bir seviye olacak arkadaşlar. Ona göre görevler yazın lütfen. Zor olabilir belki. Nuls Brawl'da yapacağım bu görevleri, haberiniz olsun. Hiçbir şey çıkmadı. Oyunun seslerini biraz kıstım arkadaşlar. Arka plan sesi geliyor sadece size. Ama oyun dokuma seslerini biraz kısmaya çalıştım. Çok çıkmasın diye. Şöyle 5 çıktı ya. Uzun süre çıkmayacak değil mi? Artık çok karakterimiz olmaya başladı. Şimdi bir tane Omega kutu açıyorum arkadaşlar. Bakalım. 10 mu? Şimdi bize 4 tane karakter verecek. Kaçta duracak? Kaçta? Ha bir tam. 10 yazınca bir tane mi geliyor? Şaşırtıcı. Poco mu? Gerçekten bundan Poco mu geldi ya? Ben bilmiyorum, 10 tane de elmas geldi. Elmas bir işime yaramayacak zaten. Bir savaşa girdiğimde hemen hepsi yeniliyor. Bir tane daha Omega kutu açayım. 12. 2 tane mi karakter çıkacak şimdi? O zaman 2 tane karakter çıkar. Evet, 2 tane. Bir tane Jackie gelecek değil mi? Aa Rosa. Aa Enderler bitmemiş. Kaç tane Ender var? Tam bir tane daha Ender çıkacak o zaman. Bir tane daha Ender çıktı. Son Ender'imiz ne arkadaşlar? Son Ender'imiz hangi karakter? Ne, efsanevi mi açılıyor? <gasps> Spike! Arkadaşlar Spike açılıyor. Tamam, süper süper. Son Ender'imiz ne? Ben onu anlamadım ki. 10 çıktı. O zaman bir şey gelmiyor değil mi arkadaşlar artık? Evet, şu an bir şey gelmiyor. Ve Goku'dan devam edelim. Ya da şunları da açayım arkadaşlar. Savaş kutusu. İçimde kaldı. Bir şey çıkmadı. Bir tane de büyük kutu açayım. Bundan da bir şey gelmedi. Son ender karakterimiz ne? Onu da çıkartalım mı? Görelim. 5 çıktı. Son karakterimiz ya Colt'u falan çıkardık ya biz. Son bir tane mi kaldı ya? Nasıl? Şöyle bir karakterlerimize bakalım arkadaşlar. 12 tane karakterimiz olmuş. Sonuçta El Primo'yu çıkarmamışız biz. El Primo'yu ben nasıl unuturum? Bu arkadaşlar benim gibi uğraşmak istemeyenlere de şunları söyleyeyim. Bütün savaşları açmak için bunu basıyorsun, oyundan atıyor, sonra geldiğinizde tüm karakterleriniz oluyor. Bunda son seviyeye yükseltiyorsun. Bunda kostümleri alıyorsun hepsini. Bunda rozet spreyleri, bundan da başka bunlar işte. Karakterleri yükseltmeyeceğim bu arkadaşlar. Bir seviye hesap full. Ya karakter gelsin. Sizin canınız çok sıkılmasın diye ben bir videoyu keseyim ya da kesmeyeyim arkadaşlar. Kesince kayıt durabiliyor. Yani karakter zaten çıkmazsa uzun süre. Ondan sonra biz bir elmasla hallederiz arkadaşlar karakterleri. 11 tane bir tane karakter çıkıyor. Bu El Primo olsun. Enderler bitsin. Süper. Arkadaşlar Ender karakterleri şu an 8'de 8. Tamam. Şu an 12-13 karakterimiz var.
Omega kutu açayım ben. Omega kutu daha şanslı. Şimdi süper enderleri bitirme zamanı. 12 arkadaşlar, 2 tane karakter görüyor. Süper süper. Hiç alışık olduğum şeyler değil. Jesse tamam, bir tane süper ender geldi. Kaç tane süper enderimiz var şu an? Aa, daha 7 tane var. Carl da geldi. Ama ben direkt süper enderleri hızlısından bir çıkartalım aradan. Direkt destansı gizemli efsaneviler gelsin. Çünkü Trunk geliyor mu acaba bunun içinden ya? Tüm karakterler geliyor ama Trunk'ı hiç bilmiyorum. Ben Trunk geldiği zaman tüm karakterleri direkt almaya basmıştım kendi hesabımdan. Bilmiyorum. Trunk geliyor mu bundan? Gelmez mi ya? Bence gelir ya Trunk bunlardan. Bilmiyorum. Yine uzun süre gelmemeye başladı arkadaşlar. Video kesti, video direkt inşallah gitmez. Bayağı yer açtım arkadaşlar bu video için. Bir sürü yer açıyorum. Bir sürü şey siliyorum arkadaşlar sizin için. Bundan sonra bir tane like'ınızı alırım. Konuşamıyorum heyecandan. İlk Null's Brawl videom bu arkadaşlar. Aslında bu ikinci olacak arkadaşlar. Size şöyle şunu söyleyeyim. 1K yapma serisi diye Null's Brawl'da seri başlatıyordum. Piper 1K yapacaktım. O video gitti arkadaşlar. Bir sürü denedim ama hiçbir zaman video tam olmadı. Ben de şimdi deneyeyim dedim. Bir tane karakter çıkıyor arkadaşlar. Spike çıktı lütfen. Max çıktı, gizemli mi? Ya ama gizemli desans çok var ya arkadaşlar. Bu video böyle bitmez. <laughs> En sonunda o tuşa basacağım galiba. Aa, bir tane daha çıkıyor. Bas bas bas. Aa, hile buldum. Şöyle basınca daha çok çıkıyor parmaklarından şöyle. Şimdi ne gelecek arkadaşlar? Bence Dynamike gelir. Aa, destansı geldi. Gale çıktı. Karakterlerin isimlerini biliyorum. Nasıl ya? Hiç Süper Ender çıkmadan tüm destansı sistemleri bitirecek miyiz biz? 10. Şöyle hızlı hızlı basalım. Bir şey çıkmayınca şöyle şöyle basalım. Hilesini buldum mega kutuların. Şu mega kutudan devam edelim. 1 mi? Ha, bunu biliyorum arkadaşlar. Bu kroma kredi karakterlerin güç puanı olarak efsane karakterlere verelim. Spike çıkırsa Spike'a verelim. Aa, acaba Chester maxlanıyor mu? Maxlamayacağım zaten. Star açalım. Hiç sevmiyorum. Şöyle direkt hızlı hızlı basalım. Ender çıkıyor zaten hep ya. Hesap max değil ama hep Ender çıkıyor. Bilmiyorum nedenini. 30 kredi. Spike açacağız. Hadi inşallah. Süper Ender. Ender. Ya hep Ender, Süper Ender, Ender, Süper Ender. Bunu nereye kadar Supercell? Dur, bu Supercell değil. Nullcell. <laughs> Supercell değil bunun. Artık Null's Brawl bu. Geç. Ya hiçbir şey vermiyorsun ya. Ben kutuya bastım değil mi? Tamam, bundan ne vereceksin? Bir tane net efsane verirsin bence. Çünkü o kadar karakterlerimiz var, efsane kod. Ne? Arkadaşlar bunlar... Aa bak, 100 elmas gelmiş. Bunlardan net bir tane karakter çıkmıyor muydu ya? Benim bildiğim kadarıyla öyle. Niye bana hiç karakter vermedi? Ya.
100 elmas benim hiçbir şey yaramaz. Zaten bir maç atınca o yine azalacak ama. Şöyle indir. Dynamike. Ya bu ne? Süper Enderler bitmeden destansları başladık. Ama iki tane destans var. Arkadaşlar ben de şöyle bir şey yapalım. Bence elmas da mı alalım ya? Biraz daha açayım. Yok çıkmıyor arkadaşlar ya daha. Kaç tane karakterim var ki bu kadar soldu oyun? Hiçbir şey vermiyor. 10. Geç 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 geç. Hızlı hızlı basıyorum tablete. Kaç tane karakterim var benim? 18 tane karakterim var. Çok fazla değil. Daha bu kadar açacağım karakter var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım ben şimdi. Şuradan bir tane destansı karakter alayım direkt. Trank alayım arkadaşlar buradan. Ben buradan Trank alıyorum arkadaşlar. Ya da 1000 tane kredi alabilirim. Ben buradan direkt Trank alacağım bence. Arkadaşlar size direkt yeni karakterimizin, yani gelecek yeni karakterimizin Trank'ın geçtiğinizi falan görün arkadaşlar. Çok güzel bir karakter ama bilmiyorum, bana gözüme biraz güçsüz gibi geldi arkadaşlar. Çünkü ben bu karakterle oynayamıyorum. Hiç yapamıyorum arkadaşlar bu karakterle. Max ama yok yani, karakter hızlı, güzel atışları var. Güçlendirmesi var ama çok mu az vuruyor acaba ya? Bana çok az vuruyor ve dengesiz, güçsüz gibi geldi. Bilmiyorum, Barley gibi bence biraz. Bu şeyim yüzünden biraz şerbin yapmış olabilirim ama karakterle oynayışını tam bilmiyorum. Oynadığımda yapamadım yani, karakterin 100 kupası geçmiyor. Zaten bir maç kazanınca 100 kupa alıyorsun. Ben bir maç kazanmışımdır en fazla. Ya karakter çıkmıyor arkadaşlar. Son çaremiz tüm karakterlere elmaslanmak ya da direkt şuradan bir basımda Shelly olan şeye bir tane bassak tüm karakterler veriyor zaten bize. Sonunda şöyle bas bas bas. Ay arkadaşlar Sandy çıktı. Ya ben öylesine basmıştım Süper Ender çıkar diye şeysiz konumumu değiştiriyordum yatakta. Şaka mı? Bir mi? Ha. 442 tam Chester'ın var zaten. Ben bunu Sandy'ye vereceğim. Sandy yeni çıktı. Aa, Trank'a vereceğim. Trank daha gözüm, Trank çok tatlı bir karakter ama bilmiyorum, sevemedim ya oynayışını ama karakteri seviyorum. Spike. Tamam, Süper Ender geldi. Sonunda bir tane Süper Ender geldi. Artık Süper Ender geldi de seviniyorum. 5 tane Süper Ender olmuş. Böyle açmaya devam edelim. Arkadaşlar bir tane daha karakter geliyor. Sanırım sesini duydu oyun. Dynamike mı? Artık Dynamike gelsin ya. Artık Dynamike gelsin. Dynamike çok seviyorum ben. Penny gel. Penny'den nefret ediyorum arkadaşlar. Çok garip bir, iğrenç bir karakter. Ben hiç sevemedim bu karakteri ya. Nedense. Çok gıcık bir karakter. Önüme geldim. Bak bizim takıma gelen iğrenç oynuyor Penny'ye. Direkt boşa ateş ediyor. Ultisini var karakter geliyor arkadaşlar. Ultisini boşa atıyor. Karşı takıma gelen ultisi direkt bizi yani isabet ediyor bildiğin. Nişanlıyor bizi Piper gibi. 3 tane Süper Ender karakter kaldı. Sonra geri kalan <laughs> hiçbir şey çıkmayacak var arkadaşlar geri kalanını.
Süper enderleri buradan bitirelim arkadaşlar. Diğerlerini direkt konuşa konuşa şey yapa yapa alırız. Ama süper enderler de gelmiyor ki. 3 tane süper ender kaldı arkadaşlar. 7 tane süper enderimiz var. 10 tane zaten süper ender var. Şöyle hızlı hızlı basalım. Bayağı hızlı basıyorum ben bunları da. Mega kutu açalım bir tane. Ya 5 çıkıyor. Arkadaşlar bir şey çıkmıyor. O zaman size son çaremiz olarak karakterleri alıyoruz. <laughs> Direkt bir tane şu bana çıkmadı ya. Bu bana kutuda alamıyorum. Neden? Şuradan alayım. Aa, dur. Ali ile değiştirelim. Spike'ı en sonralardan yapamıyorum. O hiçbir şey izin vermiyor resmen. Arkadaşlar ben buradan Spike'ı alıyorum 694'e. Kendi favori karakterimi alıyorum. Spike hayırlı olsun arkadaşlar hesabımıza. Çok güzel bir karakter bence ya. Süper Ender Savaşları. Dynamike mı bu? Ya bana bir kere çıkmadın sen. Bana biliyor musun? Sen bana bir kere bile çıkmadın Dynamike ya. Bu saç şu an satın alamıyor. 6. Yani. Alamıyor muyum ben şimdi bu karakter buradan? Arkadaşlar ben buradan almıştım hep. Alamıyorum. Oyun kafayı yedi arkadaşlar. Biraz daha omega kutu açalım. Artık lütfen ya arkadaşlar. Son çaremizi yapıyorum arkadaşlar. Buna basıyorum. Basanları da öyle göstermiş olurum. Tekrar deneye basın arkadaşlar böyle bir kısım geldiğinde ve görüyorsunuz arkadaşlar. 94'e 94. Artık tüm karakterlerimiz var. Hiçbir karakteri arkadaşlar maxlamıyoruz. Bir seviye. Bu serinin adı bir seviye karakterler. Bana aşağıda lütfen arkadaşlar görev yazın karakterlerle alakalı. Görevleri yapmaya çalışacağım videolarda. Ne kadar çok görev o kadar uzun görev videosu. Ama ya kostüm arkadaşlar, oyun bana kostüm vermiyor ya. Neden? Bunlardan net kostüm değil mi ya? Ben yanlış mı biliyorum? 19. 19'a mı gelmiyor acaba ya? Bir tane destansı, ya destansı diyorum. Destansı gizemli, ya destansı veriyor zaten. Destansı gizemli efsanevi kostüm vermesi lazım. 20 mi olması lazım bunun için? 21 tam verir artık bir tane değil mi? Bu ne? Hırsız Edgar. Oo bak bu çok iyi oldu. Şimdi seçe basalım. Arkadaşlar şimdi birkaç tane maç atalım şu bir seviye karakterlerde. Adımı sonraki bölüm değil de bir 5-6 gün beklememiz lazım arkadaşlar maalesef. Şöyle hangi karakter bir seviyede güçlü olur yine de. Trank arkadaşlar bakın bir seviyede kaç vuruyor? 1400 az. Bayağı az. Hangi karakterle oynasak? Bakalım kupa kasabilecek miyim? Kendi karakterimle oynuyorum arkadaşlar.
540 vuruyor. Ay. İğrenç arkadaşlar, 540 ne? Ben bilmiyordum bunu 540 bulduğunu. Tamam arkadaşlar, şöyle tekrar uzanarak maçımıza başlayalım. Oyun sesini kapattım arkadaşlar biraz. Kırmıyor kutuyu resmen. Yok, kırıyor yine aslında. Bak şu an bu Piper'ın bir mermisi beni öldürmeye yeter arkadaşlar. Hiper şarjı. Ben bir seviye oynuyorum. Keşke onlar bir seviye olsa. Çünkü keşke karakterin seviyesine göre gelseler, kupaya falan göre, ama onlara göre kupayı ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bu normal Brawl Stars'a biraz gönderme mi yapmaya çalışmış? Ama meteor düşüyor. Piper git oradan. Şöyle Piper'a vuruyorum ama 500 vuruyorum. Arkadaşlar ben böyle ulti doldurur muyum? Dolduruyor aslında. Hasara göre ulti dolmaz ki. Şuradan Görkem Nani'yi öldürdü. Aa, buraya meteor düşüyor. Meteor kutuyu kır. Oo, ben kırmadan meteor kutuyu kırıyor zaten. Sağ ol meteor. Şöyle bir tane Piper. Arkadaşlar Piper bir seviyeyle öldürdüm. Ama Lou sayesinde kralsın Lou. Kral Lou kostümü almış zaten. Kaç? 3600 can. Ya meteor git meteor. Ya meteor benim peşimi bırak. Sonunda beni dinledi meteor. Şuradan yük toplayamam. Orada adam var. Arkadaşlar bak, meteor yanımda. Üstte Lou var. Altta Cordelius var. Meteor peşimde. Yan kısımda RT var. Öldüm. Ya bıktım ya arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi Meteor'un ne yaptığını? Arkadaşlar. <laughs> Ya şaka mı arkadaşlar ya? Kaçamıyorum. <laughs> Oyun ben bilerek yapıyor. Arkadaşlar oyun bilerek yapıyor ya. Bu oyun Spike'ı sevmiyor arkadaşlar ya. Ya ben Cordelius'la mı savaşayım? Ya arkadaşlar Meteor'un, ya git başımdan. Ya arkadaşlar. Ben buna rağmen birinci olacağım arkadaşlar. Ben bu Meteor'un bana yaptığı bu zor... Ya git artık başımdan. Meteor'un bana yaptığı bu zorbalığa rağmen oyunu bitireceğim arkadaşlar. Kazanacağım. Meteor vuracak. Vuramadı. Arkadaşlar son ikiye kaldım. Ya Meteor artık git ya Meteor. Ya arkadaşlar. Ya hala Meteor benim yanımda. Ya arkadaşlar ben gaza bıraktım kendimi. Yeter ya. Ya Meteor benden ne istedin Allah aşkına, bana bir söyle Meteor, ben sana ne yaptım ya. Buna rağmen bu Meteor'un bu yaptığı zorbalığa rağmen 85 kupa aldım arkadaşlar. İlk kupalarımızı aldık. Şimdi hangi karakteri alayım arkadaşlar? Bir iki tur daha atalım. Ben de alayım. 1300 liraya. Ay iğrenç. Arkadaşlar karakterlerin birinci seviyesi çok kötü. Ya ben 1300 nasıl vurabilir bir karakter? Aa, kit çok mantıklı. Kit alabilirdim. Kutuya vuramıyorum arkadaşlar. Onların seviyesine bağlı çünkü.
Bak geliyor. Ya. Hayır ya, atlama üstüme. Hayır ya, hayır ya. Ya Kit her seviyede zorbasın, tamam mı sen? Bir de gülüyor bir de arkadaşlar. Bu videolar, bu yorumun altında Kit için bir tane, yani benim için, Mandy için bir tane F alabilir miyim arkadaşlar? Mandy'yi mahvettik maalesef. Ben de Kit oynuyorum arkadaşlar. Ben de Kit alıyorum. Ama ben toksiklik yapmayacağım. <laughs> Kaç vuruyor Kit bakmadım arkadaşlar. Binlerde vuruyordur en azından. Yani Kit zaten bilmiyorum az hasar veriyor ama çok fazla şey yapıyor. Yani hasarın ortalama ama öyle bir ultiyle beraber senkronize vuruyor ki. Kaç vuruyorum? 1000 vuruyormuşum. Çok kötü. Kutuyu 8 vuruşta alıyorum arkadaşlar. Barley. Şu an Barley'im ben arkadaşlar. Ben bu Brock'u öldüremem. Brock bana çünkü tek atar. Öldüm arkadaşlar. Ölüyorum. Ya git. Git git git. Vur Draco sen ona. Çok iyi. Şu an orada savaş çıktı arkadaşlar. Ben savaştan kaçıyorum. Kaze. Kaze'yi şurada öldürebilir miyim? Gelme. Arkadaşlar Frank var. Ben bu Frank'i nasıl öldüreceğim? 14.000 canı var. 14 kere vurarak öldürürüm en fazla. 15 15. Onun küsuratı da var. Bu ne? Arkadaşlar adamlar çok OP. <laughs> Ya ben niye bir seviyeye başladım ya? Arkadaşlar ben birkaç saat sonra da günün ikinci videosunu çekeceğim. Hatta direkt şimdi de çekebilirim arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Şöyle bitirelim arkadaşlar videoyu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizin için mega kutular açarak karakterler çıkardım. Biraz hile yapmış olabilirim arkadaşlar. Çünkü karakter çıkmıyor maalesef. Bu yüzden ve bir seviye şeyinde bana lütfen bu videonun altına görev yapın soruna yazın arkadaşlar işte. Mesela diyelim ki kitle hesaplaşmada 2 kill al ya da bu kadar can yenile, şöyle yap. İşte yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Sıra sıra da söyleyeceğim arkadaşlar. Ben isimlerinizi okurum yorumlarda aklıma kalırsa. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.